İddia ediyorum bu PlayStation kimsede yok. Yani var ama yok. Var gibi de diyebiliriz, yok gibi de diyebiliriz. Arkadaşlar videomuza geçmeden önce sizden ricam kanalıma abone olmanız, içeriklerimi izlemeniz ve gerçekten beğenmişseniz beğen butonuna tıklamanız. Az önce iddiada bulunduğum ya da büyük bir iddia oldu ama e, tam olarak o kadar demeyeceğim. E, İddiada bulunmuş olduğum cihaz bir adet PlayStation iki Slim kasası arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bunu farklı kılan şey sadece üzerindeki ekranı. Kendine bağlı bir ekranı var. Yani dizüstü bilgisayar mantığında çalışan bir ekran. Ekranın üzerinde ses açma kapama, ışık açma kapama, aydınlatması yani ve renk açma kapama düğmeleri var. Ayrıca sadece kendini açıp kapattığımız bir düğmesi var. İki adet de kulaklık girişi var bu cihazın üzerinde. Bu cihaz yaklaşık yirmi sene önce bana geldi. Hediye olarak geldi. Yurt dışından geldi. Yani burada görmedim ben bu cihazı. Başka hiç kimsede görmedim. Ve bu yüzden bu cihaz benim için çok değerli. Birazdan e, videonun ilerleyen kısmında e, bu cihazla birlikte gelen aparatlar var. Onları göstereceğim sizlere. O aparatları da başka herhangi bir kimsede görmedim canlı olarak. Ya da etrafımda çok PlayStation oynayan bir kitle yoktu da diyebilirim. Çünkü ben de bilgisayar oyuncusuyum. Etrafımdaki arkadaşlarım da benim gibi bilgisayar oyuncusuydu. Ve bugün bu videoda sizlere bununla alakalı ufak bir içerik hazırladım. Daha sonrasında PlayStation iki ile alakalı çok daha geniş bir video olacak. Arkadaşlar öncelikle bu cihazdan bahsetmek istiyorum. Cihaz bana geldi. Bunu uzun bir süre kullandım. Hatta bu oyunda oynadığım, o zamanlar oynadığım en unutamadığım oyun Resident Evil dörttü. Ee, kendi ekranı var bu cihazın. Ekranını da kullandığım zamanlar oluyordu. Yani o zamanlar her evde öyle ikişer üçer televizyon olmuyordu. Bir televizyon oluyordu ve o televizyonu evin büyükleri izlerken oyun oynama fırsatınız olmayabiliyordu. Ben de aynen kendi ekranında, yani televizyonu müsait bulamadığımda kendi ekranında oyunlar oynuyordum. Fakat bir süre sonra ekranı bozuldu. Bunu tamir edecek zaten çok bir kimse yok. Ekran bozuldu dediğimde yani e, bu bozulma dediğim olay gerçekleştiğinde piyasadaki cihaz PlayStation dörttü yani. Güncel cihaz. Bu iki nesil geriden geliyordu. Tamirciye götürdüğüm zaman dedi ki çok fazla kullanmıyorsan ekranını sökelim. Yani ekran bunun yapılır, nereden bulunur malzemesi getirilir, çok pahalıya mal olur dedi. Sen bunu sök bize ver dedi. Ben de hayır dedim. Ben de yani bunun maneviyatı var. Ayrıca bu çok olan bir şey değil. Dediğim gibi şu çok fazla olan bir şey değil. Bu yüzden vermeyi kabul etmedim ve geri geldim. O şekilde kullanmaya devam ettim. Ardından biraz daha zaman geçti. D V D'yi taktığımız zaman D V D'nin sesi televizyonun hoparlöründen gelmeye başladı bir süre sonra. Bu da bir arızaydı. Bunu da götürdüğümde yine aynı şeyle karşılaştım. Yani aynı geri dönüşle karşılaştım. Parça, yani parçası pahalıya mal olur, zor bulunur, getirilir, yapılır, edilir derken yeni bir PlayStation iki bulabilirsen al denildi.
Ve tabi araya sıkıştırıldı ya, ekranı vermeyi düşünüyor musun diye. Hayır dedim. Geri geldim. Aradan biraz zaman geçti ve D V D okuyucusu komple arıza vermeye başladı. Yani arıza yaptı daha doğrusu. Ki bu dediğimde PlayStation beşin çıkmasına yakın bir zaman dilimindi, dilimiydi. Ee, yine götürdüm. Yine aynı argümanla karşılaştım. Yine ekranım alınmaya çalıştı ve ben yine vermedim ekranı arkadaşlar. Buraya kadar direndim ve bundan sonrasında da direneceğim. Ve daha sonrasında dedim ki bu cihaz artık mefta oldu. Yani mefta oldu derken benimle beraber ömrünü şu görmüş olduğunuz kitaplıkta ya da buna benzer başka bir yerde eve vitrin yaptırırsam vitrinde en baş köşede saklayacağım bu cihazı. Benim için maneviyatı çok önemli, çok önemli bir kişiden, yani kuzenimden geldi bu zaten, yurt dışından hediye olarak. Bunu asla ve asla kimseye vermem. Ve şimdi sizlere, evet, bu cihazın aparatları da var dediğim gibi. Bu torbanın içinde değildi tabii. Ben bu videoyu çekmeden önce bu torbanın içine bunları koydum. Daha eski bir poşette yıllardır kullanılmayan aparatlar. Ee, aparat da var. Tabii bunun yanında getirdiği şeyler de var. Görmüş olduğunuz gibi bazı oyunların kitapçıkları var. sıfır sıfır yedi Nightfire, James Bond, SmackDown iki bin sekiz, Crash Bandicoot. Evet. Bu oyunların kitapçıkları var. Ee, görmüş olduğunuz SingStar. Evet. Bu oyunların, yani pardon <laughs> oyunlar diyorum. Sanırım karaoke olması lazım. Evde kuzenler, kardeşim falan, çocuklar. Yani benden küçük oldukları için çocuklar diyorum. Bununla şarkı söylüyorlardı. Tabi bu şarkıları neyle söylüyorlardı? Şu görmüş olduğunuz mikrofonlarla. Bunlar PlayStation'ın kendi orijinal mikrofonu mu yoksa herhangi bir firma bu bunun için mi üretti? Yani böyle bir aparat olsun PlayStation'a diye mi üretti bilmiyorum. Araştırmadım da, araştıracağım. PlayStation iki videosunda araştıracağım bunu da. Şu anda sadece kısaca değiniyorum. Bu mikrofonlar da mevcut. Bu mikrofonların yanı sıra e, bir adet de kamerası var bunun. Orijinal, üzerinde PlayStation iki yazılı bir kamerası var. Japonca bir şeyler yazıyor. Çok yani <laughs> çok değil mi? Hiç Japon, yani Japoncam yok. E, bu da mevcut. Onun haricinde D V D'ler var. Oyun D V D'leri, orijinal oyun D V D'leri, yani bir çanta dolusu orijinal. Yani cihaz kırık bir cihaz. Orijinal olmayan oyunlar da var. Ee, artık yani yıllar geçmiş. Bayağı da bir oyun var. Bunlardan da PlayStation iki videosunda bahsedeceğim ve üç adet kontrol cihazı var. Bu kontrol cihazlarından birisinin kablosu bu şekilde onarılmaya çalışılmış. Bunun çalışıp çalışmadığından emin değilim fakat diğer kontrol cihazları çalışıyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi evet, farklı dediğim, yani bence farklı olan bir PlayStation iki ile karşınızdayım. Ee, bununla alakalı, F E T kasayla alakalı, bu bozulduktan sonra bunu Antalya'dan aldım. Bu da çok farklı, yani ilk defa orada gördüğüm bir içeriğe sahip. Yani farklı bir şey. Bunu da o videoda anlatacağım sizlere. Burada değinmek istemiyorum. Çünkü çok kısa kesmek istiyorum videoyu. Kapatmak istiyorum.
Yine söylüyorum arkadaşlar, bu görmüş olduğunuz PlayStation iki, yani görmüş olduğunuz oyun konsolu hiçbir yerde yok. Ben hiçbir yerde görmedim. Siz gördüyseniz, sizde varsa tabii ki de oynadıysanız da deneyimlerinizi, tecrübelerinizi yazabilirsiniz. Ben de var diye büyük harflerle yazıp arkasına üç tane ünlem ekleyebilirsiniz yorumlar kısmına. Bu tamamen size kalmış. Ben sizlere videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı, içeriklerimi izlemeyi ve gerçekten beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın.